Bir zamanlar güneşin altındaki en büyük medeniyetlerden biri olan Mayalar muazzam piramitleriyle tanınıyordu. Yüzyıllar boyunca yükseldiler, muazzam başarılar kazandılar. Ama iklim değişikliği kendilerini en savunmasız anlarında yakalayarak o görkemli medeniyetin sonunu getirdi. Yağmurlar azaldı, tarımsal verim düştü. Gıda krizi kaçınılmaz hale geldi. Bir grup Maya yeni kaynaklar aramak için yola çıktı. Ancak zorlu iklim ve kaynak tükenmesi onları çölleşen topraklarda çaresiz bıraktı. Halk kaderlerine razı olmak zorunda kaldı. Ama derinlerde bir yerde değişim arayışları sürüyordu. Geçmişin izlerini silmeye çalışarak yeni bir yaşam bulma umuduyla kaçış yollarını aradı. En çarpıcı an bir avuç insanın kaybolmuş bir kaynak bulmasıydı. Ancak artık çok geçti. Medeniyet topraklarından çekilmek zorunda kaldı. Maya'nın hikayesi unutulmuş bir miras olarak kaldı. İklim değişikliğinin ve çevresel zorlukların büyük uygarlıkları nasıl yok ettiğini hatırlatıyor.